Teknoloji bizi gün geçtikçe şaşırtmaya devam ediyor. Yeni bir insansı robot hayatımıza girdi. Bu robotun adı G1 Humanoid Agents. Unitree tarafından geliştirildi. İnsan benzeri hareketler geliştiriyor ve gelişmiş bir yapay zekaya sahip. Kendisi 130 santim uzunluğunda, 35 kilo, etrafını 360 derece algılayabilen bir derinlik kamerasına da sahip. Şimdilik pil ömrü 2 saat ama ilerleyen günlerde pil ömrünün daha fazla uzatılması planlanıyor. G1'ın çift bacaklı ve çift kollu bir yapısı var. Hareket kabiliyeti ve çevikliğiyle diğer robotlardan başka bir yerde duruyor. Yürüme, koşma, merdiven tırmanma ve hatta dans etme kabiliyeti bile var. Gelişmiş sensörleriyle çevresini çok rahat algılıyor ve engelleri kolayca aşabiliyor. G1'ı sosyal bir robot olarak da nitelendirebiliriz. İnsanlar ve çevresiyle çok rahat bir biçimde iletişim kurabiliyor. En küçük ev işlerini yapabileceği gibi endüstriyel alanda tehlikeli işleri bile gerçekleştiriyor. Lansmanında yer alan hareketler arasında en dikkat çekeni G1'ın ustalıkla ceviz kırmasıydı. Ayrıca kendi kendinin dayanıklılık testini bile yaptı. G1'ın parmaklarının sağlamlığını test etmesine bir bakın. G1, yapay zeka, makine öğrenimi ve robotik teknolojilerin birleştiği noktada geleceğin iş gücünün bir parçası olabilme potansiyeline sahip. Özellikle tehlikeli görevlerde insanları koruyacak çözümler sunması hedefleniyor. Unitree G1 hem tasarımı hem de teknolojisiyle robot teknolojisinin geleceğini şekillendiren bir robot. İlerleyen günlerde bu tarz robotların hayatımıza daha fazla entegre olacağını görmek zor değil. Robot teknolojisi her geçen gün büyüyor ve Unitree G1 bu yolculuğun en yenilikçi örneklerinden biri. Biz insanların yararına dokunacağı da kesin. Evde ya da iş yerlerimizde ya da hayatın başka bir alanında. Teşekkürler.